Amirim. Amirim.
Ha Enis. Ne yaptın bakalım?
Bu sefer şanslıyız. Bir kağıt toplayıcısı şu ilerideki köşedeymiş olay anında. Bu ışıkta ne kadar görebilirse görmüş işte adamı. Çocuklar ifadesini almak için merkeze götürdü.
Güzel. Peki başka bir şey?
Başka bir şey yok.
O zaman emniyete geçiyorum ben. Sen savcıyı beklersin.
Tamam amirim.
Hadi kolay gelsin.
Selam.
Selam. Ne yaptın?
Ne yaptım? Kağıt toplayıcısının ifadesi tamam. Üçüncü bir şahsın olmadığını söylüyor. Başka bir görgü tanığımız daha var. Ondan aldığımız eşkale göre robot resmi yapıldı. Yalnız pek işimize yaramayacak galiba. Türkiye'deki erkeklerin yarısı o eşkale girer.
En azından erkek olduğunu ve cüce olmadığını biliyoruz.
Evet, en azından. Bu arada öldürülen kadının adli tıp raporu geldi.
Üç ay önce öldürdüğümüz, yani öldürdüğünüz katilin işareti bu.
Aynen öyle.
Hep Amerika'da olur sanırdım. Al işte. Bizim de nur topu gibi bir kopya cinayetimiz oldu.
Belki de kopya cinayet değildir.
Nasıl yani? Yetenek transferi mi diyorsunuz?
Bizim adamımız çok ünlü bir sanatçı değil miydi?
O zaman kontrolsüz satıcılardan başlamak lazım. Onların müşterilerinden biri olmalı.
Bir işe yaramaz. Onlar sahte kimlikle transfer yapılmasına göz yumuyorlar. Ayrıca çoğu kayıt bile tutmuyor.
Hayırdır amirim?
Hayır olacak diye umuyorum. Sence bununla fahişe gibi görünür müyüm?
Estağfurullah amirim, o nasıl söz?
Nasıl?
Amirim, düşündüğüm şeyi yapmayacaksınız değil mi?
Galiba yapacağım Enis. Eğer katil yetenek transferiyle aldıysa bu güdüyü, o zaman fahişeleri öldürmeye devam edecektir.
Tehlikeli olacak amirim.
Yalnız olmayacağım ki. Değil mi?
Tabii ama ya zamanında yetişemezsek?
Ben başımın çaresine bakarım, merak etme. Bu ilk olmayacak.
Olsun. Yine de gözüm her saniye üzerinizde olacak amirim.
Hayat acayip. İnsanlar acayip.